Nerede, hani nerede, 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 hani nerede? Nerede Leyla, nerede Özgecan? Yitip gitti yıllarca nice masum can. Nerede Müslüme, nerede Narin? Dokunmayın çocuklara, yaramız derin. Bu nasıl bir vahşet, nasıl bir acı? Milletçe çekiyoruz derin bir sancı. Tez vakitte kurusun artık dar ağacı. Bu vicdansızlar bir bir asılsın, meydanlarda diri diri yakılsın. Kimine amca dediler, kimine dede. Ne aradınız o masum körpe bedende? Söyleyin hani adalet nerede? Kurulsun dar ağacı, hepsi asılsın, meydanlarda diri diri yakılsın. Nerede, nerede, hani nerede, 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 hani nerede? Nerede Gizem, nerede Özgecan? Yitip gitti yıllarca nice masum can. Nerede Irmak, nerede Narin? Dokunmayın çocuklara, yaramız derin. Nerede Gizem, nerede Özgecan? Yitip gitti yıllarca nice masum can. Nerede Irmak, nerede Narin? Dokunmayın çocuklara, yaramız derin. Vicdanlar yitip utandı lisan. Nasıl bu kadar vahşileşir bir insan? Kabullenmez onları toprağa koysan. Kurulsun dar ağaç, hepsi asılsın, meydanlarda diri diri yakılsın. Bu bir çığlıktır, bu bir feryat. Nedir bu bekleyiş, nedir bu inat? 1000 yıl verseniz içimiz etmez ki rahat. Kurulsun dar ağacı, bir bir asılsın, meydanlarda diri diri yakılsın. Yaptıkları yanlarına kar mı kalacak? Bu uğurda daha kaç can yanacak? Yıllarda içeride neden yatacak? Kurulsun dar ağacı, hepsi asılsın, meydanlarda diri diri yakılsın. Nerede, nerede, hani nerede, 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 hani nerede, nerede Kadir, nerede Özgecan? Yitip gitti yıllarca nice masumca. Nerede Musa, nerede Narin? Dokunmayın çocuklara, yaramız derin. Nerede, nerede, hani nerede, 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 hani nerede, nerede Kadir, nerede Özgecan? Yitip gitti yıllarca nice masumca. Nerede Musa, nerede Narin? Dokunmayın çocuklara, yaramız derin. Nerede, hani nerede, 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 hani nerede, nerede?